RUMELİSİAD yönetimi Devlet Eski Bakanı Cavit Çağlar'ı ziyaret etti bugün. RUMELİSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Kumova, Çağlar'a yürüttükleri faaliyetlerle ilgili bilgiler verdi. Sıcak bir ortamda gerçekleşen ziyarette Çağlar, RUMELİSİAD'ı başarılı çalışmalarından dolayı tebrik etti.
RUMELİSİAD yönetimi Devlet Eski Bakanı Cavit Çağlar'ı ziyaret etti. Olay Medya'da gerçekleşen ziyarette RUMELİSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Kumova yürütülen faaliyetleri anlattı.
Bugüne kadar hep biz Balkanlara bir şeyler yapmaya çalıştık RUMELİSİAD ailesi olarak ama RUMELİSİAD dengi kuruluşları Avrupa'da arıyoruz şu anda, dünyada arıyoruz. Ee, onlarla iletişim halinde olaraktan Balkanlara birliktelikle daha güzel şeyleri, daha büyük şeyleri oluşturmaya çalışıyoruz.
Kumova hem Balkan coğrafyasına yapılan yatırımlara hem de Türkiye ekonomisi için yürütülen projelere dikkat çekti.
Sanayi Komitemiz e, çok ciddi çalışmalar yapıyor. Ayın otuzunda Sanayi Bakanı ile bir toplantımız var. Ülkemizin tamamen yurt dışına bağımlı olduğu üç dört kalem ürün üzerinde yoğunlaştık. Bu kalemlerden bir tanesini üretme konusunda da nihayete erdik. Bir buçuk iki yıl içinde de seri üretime geçeceğiz. Mıknatıs üretiyoruz.
Çağlar, RUMELİSİAD'ın yürüttüğü çalışmaların önemine vurgu yaptı.
Burada e, çok güzel bir başarı var. Grup halinde bir sosyal hizmet ediyorsunuz. Aynı zamanda kendi iş kabiliyetlerinizi arttırıyorsunuz. Şey tanıyarak, etraf tanıyarak, yani şimdi burada e, dayanışmadır bu. Ve e, derneğin adına yaptığınız e, olaylarla da sosyal amaç, kar başlığı yapmıyorsunuz.
Sıcak bir ortamda gerçekleşen sohbette tecrübelerini de paylaşan Çağlar, ziyaret için RUMELİSİAD'a teşekkür etti.
Başarıya odaklanmak çok güzel bir şey. Tebrik ediyorum. Yani e, bize düşen bir görev var, varsa sizi yüreklendiririz. Size destek oluruz. Pırıl pırıl kardeşlerim, bir heyecan. Ben bu heyecanınıza ortak olurum her zaman.
Ziyaret anısına Çağlar'a derneğin flaması ve isminin yazılı olduğu çini tabak hediye edildi.